Bariyer yok. Hiçbir güvenlik yok.
Tamam.
Dur, evet, gireceğiz şimdi. Sorun tam ana meselesini sen söylüyorsun. Adam orayı kullanmıyor, kırmızı ışıkta hepsini buraya kullanıyor. Çıkmama itirazı R ya. Ha burada kavşak var. Bak. Ha geldi burada çıkmaz sokak kapandı. Kapandı. Adam geliyor ya caddeyi geçiyor bu tarafa geliyor. Kaldırımları bu tarafa geliyor. Çok arabalar böyle yapıyor. Nava, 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 çiğ Gel, gel, nava gel. İşte bakışa bakışa. Fotoğrafı var, plakaj. Bu sefer ışık olduğu zaman orada arabalar duruyor, vatandaş diyor belki burada da araba geçmiyor. Geliyor oraya bakıyor, direkt arabanın önüne.
Pardon da video kaydına neden alıyorsunuz?
Şey kavşak. Şey, yaya şey olsaydı, güvenliği olsaydı kimse kullanmaz orayı. Bariyer olsaydı kullanmaz.
Kazalar oluyor.
Burada. Dur, ne kadar kaza var. Kavşağın açılması gerekiyor bir de.
Evet muhtarım, buradaki sorunla ilgili kısa bir bilgi alabilir miyiz?
Burayla ilgili gördüğünüz gibi çıkmaz sokak gibi bir kavşak yapılmış.
Evet.
Ve her Allah'ın günü kazalara şahit oluyoruz. Hem ölümcül hem maddi hasarlı, ağır hasarlı, maddi ve manevi çok kazalar burada oluyor. Ve muhtarlık döneminde Sayın Vali Bey'in bizzat toplantılarda bir Yolaltı ve Yenişehir'i ilgilendiren değil, Diyarbakır'ı ilgilendiren böyle bir sorun olduğunu ben söyledim.
Evet.
Her gün kazaların ve yaya Geçitinin sıkıntılı olduğu bir bölgedir. Ve kendisi de kalktı o zaman Büyükşehir Belediyesi'nin yetkileri ve şeyin karayolları gelip burada yayaların şey için, selameti için en azından bir bariyer ve bir yaya geçidi artı bu kavşağın da açılması.
Karayolları.
Çünkü gelen araçlar çoğuları süratli geçip buradan aşağıya atıyorlar. Fotoğraflar da bende var.
Evet.
Olan kazaların çoğuların fotoğrafı ve şeyleri bende var.
Anladım. Ölümlü ne zamandan beri bu sorun böyle? Yapıldığından beri mi?
Bu aşağı yukarı 3 yıl, 4 yıl oldu bu kavşağın açılması ve defalarca sosyal medyamda kendi hesabımda paylaşımlar yapıyorum ve çok feci kazalar burada oluyor.
4 yıldır. Anladım.
Hı hı.
Peki, teşekkür ederim muhtarım. Sağ olun.